Bugün size 5000 yıl öncesinden bir sır getirdim. İnsanlığın ilk uygarlığı olarak kabul edilen Sümerler, geride öyle tabletler bıraktı ki, bazıları hala çözülememiş gizemler taşıyor. Peki, bu taşlara yazılanlar sadece mit mi? Yoksa tarih boyunca saklanmış bir gerçek mi? Mezopotamya topraklarında bulunan Sümer tabletlerinde şaşırtıcı bir bilgi var. Göklerden gelen tanrılar insanlara bilgi ve düzeni öğretmişti. Onlara yazıyı, tarımı ve şehir kurmayı gösterdiler. Ama daha ilginci şu. Bazı tabletlerde göklerden gelenlerin uzun ömürlü, güçlü ve insanlardan farklı varlıklar olduğu yazıyor. Üstelik sadece bu da değil, Sümerler gökyüzünü gözlemlemiş ve bugün hala kullandığımız 12 burç sistemini oluşturmuştu. Bu kadar gelişmiş bilgiyi milattan binlerce yıl önce nasıl elde ettiler? Birçok tarihçi bu tabletleri mitoloji olarak değerlendiriyor. Ancak bazı araştırmacılar burada yazanların aslında insanlık tarihinin kayıp bir bölümünü anlattığını düşünüyor. Peki siz ne dersiniz? Sümerlerin tanrıları gerçekten gökyüzünden gelen başka varlıklar mıydı? Yoksa insanın hayal gücünün ürünü mü? Yorumlarda düşüncenizi yazın. Daha fazla Kadim Yankılar için kanalıma abone olmayı unutmayın.